Sen yaşıyorsun.
Yaşıyorum ya. Ne o? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Ama nasıl?
İbrahim'i gördünüz mü acaba?
Yo hayır, ne oldu ki?
Bilmiyorum. Birine bakacağım diye gitti. Saatlerdir ortalıkta yok. Merak etmeye başladım.
Önce senin işini bitireceğim İbrahim. Parayı aldım ama seninle hesabımız daha bitmedi.
Allah kahretsin. Aysun burada, yanımda ve her zaman da yanımda olacak.
Peki ya ben?
Sana hiçbir zaman ümit vermedim. Bundan sonra da ümitlenmen için bir neden görmüyorum. Çünkü ben yalnız Aysun'u seviyorum, tamam mı?
Biliyorum çocuklar. Aslında sizden bir iyilik isteyebilirim. Hatta size önemli bir görev de verebilirim. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Neden? Tatsız bir iş mi?
Yoksa zor bir görev mi?
Pek sayılmaz. Hatta sizin için çok zevkli olabilir.
Bak şimdiden söyleyeyim. Nikahınıza beni de çağırmazsanız acayip darılırım ona göre.
Hayda. Bu da nereden çıktı Veysel?
Ne yani? Siz evlenmeyecek misiniz?
Bunu tabii ki çok istiyorum ama teklif etmek için uygun bir zamanı kolluyorum.
Ne yapıyorsunuz lan adi herifler? Bırakın! Çekil lan! Çekil! Abla iyi misin? Abla! Bırak! Ayıp bırak!
Hayır! Veysel!
Öldürdünüz onu! Öldürdünüz onu katiller!
Vallahi istemeden oldu. Böyle olmasını istememiştik. Bizi Müge kışkırttı.
Vallahi abi bunu yapmamızı o istedi.
Müge mi? Sen o it oğlu it arkadaşların Veysel'i öldürdüler.
Aman Allah'ım, ben çok üzgünüm.
Üzgünsün ha? Kimin için? Zavallı Veysel için mi? Yoksa onu vuran hadi arkadaşların için mi? Hadi yaratık!
İbrahim böyle konuşma lütfen.
Öyleyse senin anladığın dilden konuşayım.
Şu mahkum vardı ya, Hayri Bozkurt. Dün gece hastaneden kaçmış.
Kaçmış mı?
Sakın evden bir yere ayrılma. Bizim çocukları oraya gönderiyorum.
Anlamadım. Neden? Neler oluyor Fikret? Söylesene.
Önemli bir şey yok sevgilim. Sen sadece benim söylediklerimi yap. Akşama görüşürüz. Hoşça kal.
Sen...
Ben ya. Dünya ne kadar küçük öyle değil mi güzelim?